Canım benim bu. Anlayın bunu. Karıştırmak isteyenler var.
Bunu yapan arkadaş, bak bunu yapan
Hayır. Ne sizin, ne makinenize ne de bir şeyinize zararım oldu.
ben çok
Ama siz bize çok zarar verdiniz, bu ağaçları söktürdünüz ya.
Abi sen bak siz demeyin.
Hı?
Abi kepçeyi sen kullanıyorsun.
Siz diyeceğim, kim abi, kim?
Şirket sensin.
Kim? Kim?
Sen değilsen kim?
Polis beni böyle tutuyor, makine orada çırpıtıyor ağaçları. Kim yaptı bunu? Kim?
Siz demeyin. Abi emir geliyor ya ne yapalım?
Siz,
Hayır, emir gelirse bu adamın bu adamı öldür derse yapar mı?
Keşke olmasın. Abi keşke.
Ağaç ha ben, ha karınca, ha hayvan hepsi aynı. Tamam mı? Biraz vicdan, biraz vicdan.
Bak sana ne diyorum, keşke olmasın. Bak ben şantiye çıkıyorum. Proje.
Ha, ve sen işlerin yürümesini istiyorsun.
Ben şimdi arkadaş arkadaşım biri dedi ki
Bu şirketin devamlılığı, bak çok özür, çok özür, çok özür. Hayır. Bu şirketin devamlılığı para kazanması senin de para kazanman demek.
Kimse aptal değil.
Dolayısıyla hep çıkarsal bakıyorsun.
Daha önce orada olan e, projeyi tapu alan
Hep çıkarsal. Hiç vicdani boyuttan bakmıyorsun. Kendi evin alınsa
sen
tapu, tapu alanına
tamam
nereden biliyorsun ben vicdansız
tapu alanına
biliyorum.
olmadığımı bakmadığımı?
Çünkü, çünkü şu anda sen
kaydırabilecek yetkisi var.
Nereden biliyorsun?
Tapu alandan geri
karşı taraftasın.
Nereden biliyorsun?
çekecek yetkisi mi yok?
Karşı tarafta
Sen
Ya bunu yok onunla da bağdaş
ben arkadaşım biri dedi ki ne işin var komşusun? Sen mi dedin, kim dedi?
Yukarıdan aşağı
Ben de dedim ki bak benim bu şantiyemde kaç tane saman alayım.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben avukatların dediğine
Ne yapayım, gideyim hepsini kovayım
Niçin?
Yani
mı?
Tamam mı?
Olur mu yani şimdi?
Canım benim, şimdi beni katlediyorsun, onu yaşatıyorsun. Olmaz.
Şeyde avukat da vardı.
Bu olmaz.
Avukat da vardı.
Ya hedef olarak
Herkes
Geldi mi hikaye?
göstermiş. Bak ben sana ben istiyorum ki olmasın.
Değil. Sen karşı tarafta oldun. Madem ki muhatap değilsin o zaman ne?
Bizimle alakası
O zaman mahkemeyi bekleyin, bir tane burada.
Ben geçtim
Eğer mahkeme.
Bize de diyor mahkemeyi beklemeyin.
Neden?
Ne yapalım?
Kim diyor?
Ne?
Kim diyor?
Bizden diyor.
He?
Yapılacak iş ya da yapılmayacak iş.